Arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balık pilaki yapacağım. BİM'den ayıklanmış balık aldım. 500 gramı 30 lira civarındaydı arkadaşlar. Biz sarımsağı çok seviyoruz. Tuzum var, kaya tuzu, yağım var, limon var, soğan var. Mutfağımda biraz kabak vardı. Kabak, havuç ve biber var. Bunlar tatlı biber arkadaşlar. Bunlar acı biber, doğramayacağım. Tarife göre yarım çay bardağı su dedi. Ben bunun üzerine arkadaşlar yağ da ekleyeceğim şimdi. Ve artık sıralamayı yapacağım. Arkadaşlar ilk önce alt sırama bir kabak vardı, bir havuç vardı. Tatlı biberler ve acı biberleri sıralamasını yaptım. Şimdi sırayla balıklarımı da dizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yediklerimiz şifa olur. Rabbim güç kuvvet verir. Çocuklarımıza zihin açıklığı olsun arkadaşlar. Haftada bir kere muhakkak balık yapmaya çalışıyorum. Balık olmazsa et ya da tavuk. Gerçekten çalışma şartları zor olsa da çalışınca çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Para kazandığım zaman çok mutlu oluyorum. Evlatlarıma sağlıklı olduğum için Allah'a şükür ediyorum. Rabbim sağlık versin. Çalışalım arkadaşlar. Allah çalışanlara güç kuvvet versin. Şimdi böyle balıkları sıraladım. Üzerine de soğanlarımı dizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, tuz eklemedim. Tuzu bir ekleyeyim şöyle bir. Soğanlarımı da şöyle diziyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar evinizde ne varsa, yani her evde genel olarak soğan olur. Yemeklerimizin baş tacı. Bizim çocuklar da fırında pişmiş soğanı çok severler. Mangaldayı da çok severler. Şimdi biraz da limon şöyle serpiştirelim değil mi? Limonlarımızı da dizelim. Yani malzeme olduktan sonra yapması gerçekten çok kolay arkadaşlar. Sadece malzemeyi alacak. Allah bizlere bol kazanç, bol rızıklar nasip etsin helalinden inşallah. Bakın şöyle biz sarımsağı da çok seviyoruz. Sevdiğimiz için tekrardan biraz daha tuz ekliyorum. İyotlu tuzları salatalarda kullanıyorum ama yemeklerde kaya tuzu kullanıyorum arkadaşlar. Neden? Salatada bazen erimemiş gibi oluyor. Şimdi limonla su karışımını döküyorum. Yok, limon değildi. Zeytinyağıyla su karışımını döktüm arkadaşlar. Şimdi fırına vereceğim. Yüksek ayarda pişireceğim. 185-190 derecede. Şöyle şu limonların, şu balığın güzel bir kokusu gelene kadar. Evet arkadaşlar, balık pilakimiz pişti.
Çok güzel oldu. Rabbim sizlere daha da güzellerini yapmayı nasip etsin. Şimdiden yapanların ellerine sağlık. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup bildirimleri açar, like atarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.